Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ABİMLE V S atıyoruz. Abi ses ver.
Geliyor mu?
Evet. Arkadaşlar abimin, abimin kanalının adı Snow Y Z. Ben sesimi kapatsam mı diyorum. Bir şey deneyeceğim. Lan bu buradaymış. Oğlum yatmıyor ha.
Batu korkma, çık ya.
Yo canım da oldu.
<clears throat> Olay.
Oha ya. Abi
Efendim.
sen sesini açtın mı?
Açtım. Konuşuyorum ya Batu. Vuramadım.
Ancak aç. Oğlum vurdu.
Vuramadım.
Oğlum vurmuyor ki.
Hadi bay bay.
Adam üç, ben daha sıfırım.
Bu ne ya? Benim sesim geliyor mu?
Hayır.
Bekle. Of.
Aç sesini.
Geliyor mu?
Geliyor. Batu sen burada mıydın ya?
Oğlum vurmuyor ya. Vallahi senin silahın da şeyini de ben bunu satacağım. Silahını da.
Aşağı düştü. Aa. Hadi bak.
Oha.
Nasıl vurmadı?
What? Oha. Evet.
Oğlum niye imkansız? Vurdu mu? Lan vur. Ha.
Bu ne ya? Orada sıfırdan başlıyor.
Niyeymiş?
Video çekiyorum ya.
E, bana ne? Zaten video çekerken sıfırdan başladık. Allah Allah. He, sen geliyorsun ha.
Oğlum vurmuyor.
Oğlum yürüme tuşu takılıyor.
Oğlum vur. Oğlum vurmuyor.
Hayır, Batu'nun olduğu yere gittik. Batu böyle beni vuramıyorsan yuh sana.
Ya sen de ancak korkup kaç ya. Ben de aynısını yap. Yatarak gidiyorum.
Hemen korkup kaçma. Gelsene. Bekle ben geliyorum. Oğlum bak tuşa basıyorum. Yok tuşa basıyorum. on milyon.
on bire bir.
on milyon dakika sonra sık. Dol artık.
Ee,
Aşağı gel, aşağıdan oynayak. Olur mu? Ha, olur mu? Olur mu?
oğlum nasıl kafası nereye gidiyor?
Ya oğlum sıkıyor kafadan. Yeter gel artık.
Ee, bana bu videoyu bana bana at, bir de paylaş.
E ben yürüyemiyorum.
Yanına geliyor.
Yürüyemiyorum. Ha, şimdi geldi.
Gel. Aynen.
Vallahi önceden sıkıyor. Oğlum ben ne ışınlandım.
Öldü biri. E nereye gelemiyordun lan?
Geldi dedim ya.
Bay bay. Yine vuramadım.
Bir kere de benden korkup kaçmasın. Bak işte dünyada en gördüğüm P U B G'de en korkak kişisin.
Ee, olamaz mı?
Ve benim oyun bug'lı.
Bak dur şu Batu bekle. Bü, e, tuşları ayarlayacağım. Gelmiş bir de. Hem şimdi daha rahat oynayabilirim.
Sende hangi tür silah var?
Batucuğum silahlarımız aynı.
Silahları değiştireceğim.
Hedef yirmi. Batu ben şeyi kullanıyorum he. Soldakini.
Yani ilk baştaki.
Oğlum dürbün de açılmıyor.
Havada açılmaz Batu. Nasıl la vurdum? La yeter artık hile yapma ya.
Anca öleceğim diye kork. Vallahi bir aşağı geldi manyak. Aşağı in.
Yok Batu şey, şey de açacağım.
Ne yapacaksın?
Bundan öncekini oynamıştık ya. altmış beş. Bir daha vursam yeter. Ay, ayağından vurdum ama. Bay bay. Bay bay Batu.
Dünyanın en korkak kişisisin.
<laughs> Batu gelsin.
Beni daha
Batu ben hile kullanıyorum.
ne hilesi?
Boş ver. Şaka şaka kullanmıyorum.
Yas. Ben yas.
beş.
Allah ağlayacağım bana ya, sıkıyorum sıkmıyor ya.
Lan. La Batu kaymayı buldu.
Bilmiyor muydun?
<laughs> Vallahi ben bilmiyordum. Vallahi kaymayı bilmiyordum. Lan nasıl kaydım?
Sıkıyorum sıkıyorum. Bekle bekle bekle.
Canın dolmasını bekledim.
Hayır. Şey değiştirdim.
Neyse.
Dürbün.
Nasıl vuramadım ya.
Yine dürbünü değiştireceğim bekle.
Gel de zaten canım kendi doluyor.
Bekle.
Mavi. Tamam.
Hadi Batu. Ben şimdi de bir yapacağım.
Ben dürbünü geri nasıl değiştireceğim?
Sen niye buraya geliyorsun ki?
Ya vallahi delireceğim. Adam on yedi, ben iki ya.
<laughs> Ben on yedi adam hiç. Hayır vuramadım.
Vuramaz zaten. Bekle ben dürbünü değiştireceğim.
Ben nasıl vurayım ki bunu ya? Ama işe kaçıyorum.
Değiştirdim.
Ya anca korkup kaç. Geliyorum oraya. Ha dur silah mermisi buradaymış. Batu ben buradayım he.
Ben lobiye dön dedim.
Niye Batu?
İşte gerçek maç oynayak. Ayrıl dedim.
Batu,
Yok. Ben paylaşacağım. Kaplama ne? Benim kostümüm vardı.
Batu karakterin niye kızacak?
Ay benim kıyafetim vardı.
Ha kostüm geldi.
Bana her şey geliyor.
Şimdi şey. Kostüm nasıl olmuş?
Ay ben kutu açabiliyor muyum?
Olmamış ama neyse. Ne Batu?
Hı. Efendim. Abi.
Efendim? Efendim?
Ben şu an şey açabiliyor muyum?
Ben şu an şey açabiliyor muyum?
Ne kutu?
Ne kutu?
Vallahi ben bunu YouTube açacağım ya.
Bu arada ben bunu YouTube'a açacağım ya.
Seni tanıyorlar.
Seni tanıyorlar.
Snow Yevze.